Kardeşim, PlayStation Plus Extra ve Deluxe'a bir bakalım. PlayStation bunun videosunu izlemiştik. Bakalım neler varmış. Görelim.
PlayStation'da Game Pass gibi, Xbox'taki Game Pass gibi oyun kütüphanesi eklenecek demiştik. En sonunda geldi. Aylık 70 liraya Deluxe, 60 liraya Extra, 40 liraya da Essential paketi alabiliyorsunuz ama asıl o kütüphaneyi veren size Extra ve Deluxe oluyor. Şu anda benim profil açık abi. Burada gördüğünüz gibi PlayStation Plus Deluxe aboneliğim başlamış durumda. Normal eğer aboneliğiniz
Mesela şu an biraz chat'i açalım. Ondan sonra baktık yine bozuluyor, kapatalım. Açalım, kapatalım. Öyle de öyle devam edeceğiz. Bende Deluxe var, çok iyi. Ne güzel.
varsa PlayStation Plus bunu upgrade edebiliyorsunuz. Kalan sürenize göre size bir fiyat biçiyor. Ama aylık ben para vereceğim diyorsan aylık 70 lira.
Aleykümselam.
Yıllık abonelikleri tabii daha cüzi oluyor. Deluxe paketinin sunduğu avantaj şu.
Bu arada mesela aktif PlayStation oynuyorsam şu fiyat şeyine bakın, mesela aktif PlayStation oynuyor olsam ben direkt 12 aylığı alırım.
Vereceğim diyorsan aylık 70 lira. Yıllık
Eğer param da varsa birikmiş yerimde direkt bunu alırım yani, aktif oynuyorsam mantıklı olan bu. Bayağı ucuza geliyor bu arada.
abonelikleri tabii daha cüzi oluyor. Deluxe paketinin sunduğu avantaj şu. Klasikler kataloğu erişim veriyor size. Ekstra pakette ise sadece oyun kataloğu var. Deluxe'da hem oyun kataloğu hem klasikler kataloğu var. Şöyle bir oyun kataloğuna ben baktım. Oyun kataloğunda 348 tane oyun var. Tabii bunun en güzel tarafı PlayStation özel oyunlarının çoğunluğunun burada olması. Spider-Man var,
Sevgili arkadaşlar, bir dakika bir açıklama yapayım. Oyun sormanıza gerek yok. Ünlem menü diye bir komutumuz var. Onu zaten sormamanız için ünlem menü diye bir komut attık. Ünlem menü yazdığınız zaman kesin olarak oynayacağım oyunlara erişebiliyorsunuz. Bak şimdi ünlem menü yaz, çıkanı gör.
God of War var, Horizon'lar var. Horizon'ın ilk oyunu var, ikinci oyunu yok ama o da ilerleyen zamanda gelir. Bloodborne var, Death Stranding var. Yani PlayStation'a yeni geçiş yapacaksanız eğer katalog bence muazzam iyi. Yani ben PlayStation oyunu oynamadım, oynamaya başlayacağım diyorsan harika oyunlar var.
Ben de Texas Austin'de Ekim ayı için F1 bileti aldım.
RDR 2 var, bir süre sonra kalkacaktır büyük ihtimalle ama açılışta RDR 2'nin olması da bence büyük avantaj.
500 dolar mı? Wow.
Çok fazla oyuncuyu cezbedecektir yani. Ben kütüphane açısından güçlü bir giriş yaptıklarını düşünüyorum. Oyun kataloğunda bu. Klasikler kataloğu beni üzen kataloglardan bir tanesi oldu. Çünkü klasiklerde PlayStation 2 oyunları daha fazla olur diye tahmin etmiştim ama maalesef çok fazla eski oyun bulamadım. Genelde PlayStation 3 oyunlarının remastered versiyonları var.
Aa, Heavy Rain'i gördünüz mü?
BioShock Remastered, Crysis Remastered gibi. Kötü oyunlar değil, güzel oyunlar da eski PlayStation 2 klasiklerini alamamışlar. Ama burayı da zenginleştirirler umarım ya. Çünkü hakikaten burası bana bir tık zayıf geldi yani. Bak mesela Rise of the Kasai diye bir oyun var. Bu oyun mesela ne alakalı? Nereden buldun da o oyunu <laughs> nereden geldi acaba bu oyun akıllarına yani?
Dostum şu an öyle bir video şeyim yok. Olursa bakarız.
Hani sanki boşta bu kalmış da hadi abi bunu alalım dermiş gibi. Şöyle geçiyorum. Star Wars'un klasik oyunları var. Star Wars sevenler için güzel olabilir. Syphon Filter var. Bu okey. Tekken 2 var bakın. Bu da okey. Mark of the Killer mesela o dönemde çok böyle hype'lı süper bir oyun değildi. Yani güzel bir oyundu ama çok böyle popüler bir oyun değildi. Onun dışında bence bu klasik oyun kataloğu bir tık zayıf kalmış. Ben buranın zenginleşmesini umut ediyorum. Ama Forbidden
O zaman zenginleşene kadar onu al, o pakete girmemek lazım.
Siren gibi mesela Bir oyun olması da enteresan. Bu da az korkunç oyun değildir ha. Bir de abi bu Deluxe Edition'la beraber oyun denemesi diye bir şey var.
Eyvallah Kerem.
Bu olay da enteresan bir olay. Aslında oyunların 2 saate kadar mı 1 saate kadar mı oynayabiliyorsunuz bu sayede. Deneme sürümünü indiriyorsun oyunun.
Mantıklı.
Bir para vermiyorsun deneme sürümünü indirmek için. Abonelik içerisinde geliyor. Sonrasında memnun kalırsan tak diye alıyorsun ve kaldığın yerden devam ediyorsun. Bence bu olay güzel.
Çok iyi la.
Cyberpunk'mış. Mesela Tina Time. Mesela ben bu oyunu sever miyim sevmez miyim bilmiyorum. Bunun deneme sürümünü kesin denerim. Para vermeden önce denemek isterim. Mesela Biomutant. Çok ortalama yorumları var. Gerçekten sevip sevmeyeceğim bilmediğim için bunu da denemek isterim mesela. Bu açıdan güzel. Farming Simulator gibi enteresan bir oyunu da mesela denemek istersen buradan tıklayıp deneyebiliyorsun.
Değişik bir oyun bak.
Her oyunun deneme süresi farklı bu arada mesela. Horizon'da 5 saat diyor. Crusader Kings'e girdiğiniz zaman abi 3 saat diyor. Bakacaksınız hangi oyun varsa. Tabii bu oyunları size vermiyor bu arada. Satın almadan önce deneme şansı sunuyor bu paket. Bence olması güzel. Bunun ben daha da yaygınlaşmasını isterim bir oyuncu olarak. Çünkü hakikaten de bir oyunu böyle denemeden direkt dünya kadar para vermek özellikle Türkiye'de yaşıyorsam çok kolay iş değil. Bu sistemin neden bu arada gelmesini çok istediğini de söyleyeyim. Çünkü Türkiye'de başka türlü PlayStation oyununa para yetiştirmenin bir imkanı yok.
Tabii oğlum, şu an PlayStation oyunları bilenler yazsın. Ben mesela PlayStation oyunu bayağıdır almıyorum. Ama tahminim minimum bir 700-800 lira vardır değil mi şu an mesela? 600 mesela. Baba bir oyun mesela yeni çıkan FIFA'yı alacağız diyeyim. Yeni çıkan FIFA ne kadardır? Yani yeni çıkan dedim bu sene FIFA'sı. 500. 700. Yeni oyunlar 600-700.
PlayStation 4'ünüz de varsa işinize yarayacak bir sistem. Bu sadece PlayStation 5 kullanıcılarına açık değil. Zaten oyunlara geldiğiniz zaman abi hangi versiyonun olduğu da yazıyor. Bak mesela
Biz PlayStation Cafe'ye sadece 15K oyunu harcadık. Oo. Ama o da işe yatırım.
PS5 ve PS4 sürümü var Assassin's Creed Valhalla'nın.
Ama çok büyük yatırım.
Müthiş bir şey. Valhalla gibi yeni çıkmış bir oyunu bir anda oynayabiliyor olmak bu sistemle beraber aylık 70 liraya bence muazzam olay. Yani ben hatta Game Pass'ten daha güçlü bir giriş yaptığını düşünüyorum şu anda. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Orhun
Ben taktik söyleyeyim mi? Aslında yayında bizim Capture Card da var. PlayStation 10'da olup olan oyunlar var ya. Alacağım PlayStation Plus'ı, yayında oynayacaksın, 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 oynayacaksın.
Baturan da yanımda şu anda. Baturan bu arada Xbox konsoluna sahip. Game Pass aktif olarak kullanıyor. Orhun PC tarafında kullanıyor. Konsol kullanmıyor. Baturan senin yorumunu alayım. Xbox'a göre nasıl buluyorsun?
Ben açık söyleyeyim, normalde ben PlayStation tarafına daha yakındım. Önceden hep PlayStation konsolları kullanmıştım. Bu Game Pass'ten dolayı ben Xbox tercih etmiştim.
Ama pahalı değil mi?
Bunu eğer görseydim o zamanlar, yani ben alalı bir 6 ay falan oluyor, muhtemelen PlayStation alırdım. Çünkü özel oyunlar oynamaktan hoşlanıyorum. Yani PlayStation özel oyunlarını zaten seviyorum. Single player oyunlar oynamayı da seviyorum. Yani Xbox'ın o tarafta bir zayıflığı var.
Hüseyin hoş geldin.
Halo gibi oyunlar genelde campaign moduyla öne çıkan değil de hani online modlarda daha fazla öne çıkan oyunlar.
Aleykümselam, hoş geldin.
O yüzden ben beğendim.
Ha.
Abi benim konsol almamın önündeki en büyük engellerden bir tanesi zaten oyun fiyatları ve işte bunları tekrardan ne kadar alırım vesaire mevzusuydu.
Şimdi sıfırdan giren bir insan için muazzam ve çok ciddi bir problemi de ortadan kaldırmış. Hani PlayStation ya yine birdenbire bu çıktı diye alır mıyım, karar verir miyim öyle bir masraf yapmaya, onu çok tabii ki bilemiyorum. Ama sonuçta düşünürken evet, şu an düşünürken çok net bir biçimde benim en büyük endişelerimden bir tanesini ortadan kaldırmış oldu.
Konsolun kendisi pahalı, evet. Ben şey açısından da hoşuma gitti. PlayStation 4 kullanıcısı da çok fazla var. Eldeki PlayStation 4'ü değerlendirmeyen, öyle boş boş duran ama acaba bir şey oynanır mı diyen de çok fazla insan var.
Harbi benim boş boş duruyor ya bu arada.
PlayStation 4 oyunları da pahalı çünkü sadece PlayStation 5 oyunları değil. Bu sayede şu anda mesela PlayStation 4'ler de değerlenmiş oldu. Burada bir sürü fazla PlayStation 4, PlayStation 5 oyundan çok PlayStation 4 oyunu var zaten sistemde. O açıdan oynamadığınız, PlayStation özel oyunu olmayan ama belki oynarım dediğiniz bir sürü oyun çıkabilir burada. Hatta bir tavsiye de yapayım. Bak mesela gerçekçi bir ortaçağ fantezi oyunu arıyorsanız Kingdom Come Deliverance'dan daha iyisini bulmanız çok zor. Aşırı gerçekçi
Bu oyun çok güzel bu arada bak. Bir ara oynayacağım bunu da.
yapısı sebebiyle sinir edebilir bazen ama çok kendine has bir oyun. Last Guardian var. Bu oyun da mesela duygu açısından çok enteresan bir oyun çünkü bir hayvan yönetiyorsunuz. Ama hayvanı yönetmiyorsunuz aslında. Hayvana komut veriyorsunuz. Ico ve Shadow of the Colossus oynadıysanız eğer Last Guardian'dan da aşağı yukarı ne bekleyeceğinizi tahmin edersiniz. Çok kendine özgü yapısı olan bir oyun.
Bu hoş geldin.
Döneminde çok fazla insan kaçırmış olabilir. İnsanın duygusuna hitap eden bir oyun arayanlar bakabilir abi. Long Dark zaten Türkiye'de herkes biliyordur diye düşünüyorum Long Dark'ı.
20-30 izlendiğim zaman eski izleyiciler biliyordur. 20-30 izlenirken Long Dark'a başlamıştık. Daha o ilk aşamayı 1,5 saatte geçememiştim değil mi? Hatırladınız mı?
Project Cars var mesela. Bence olması çok çok önemli. Güçlü yarış oyunlarından bir tanesi.
Ha, güzel oyun.
Ubisoft mesela bayağı bir oyunla geldi bu arada. Ubisoft'ta ekstra bir anlaşma yaptı çünkü PlayStation tarafı. O yüzden Watch Dogs da var.
Watch Dogs var la.
The Crew var. Yani sadece böyle hit oyunlar değil.
Aa, Absolver! Absolver! Ben onu oynamıştım. Bizimkilerle Tuğkan abi falan bak 4 saat. Gördün mü? Bayağı oynamıştık bir ara ya. O zaman ama ondan sonra çok problem var diye bırakmıştık oynamayı.
PlayStation hitlerin neredeyse çoğu var. Onlar zaten beklediğimiz şeylerdi ama Ashen da mesela Souls tarzı seviyorsanız ilk Souls benzeri oyunlardan bir tanesiydi çıkan. Bağımsız bir yapımcı yapmıştı. Güzel, kendine has oyunlardan biridir. Vampir de öyle. Vampir de ben severek oynamıştım ya. Aksiyon sistemi Witcher gibiydi biraz. Ama tabii Witcher kadar rafine değildi. Diyalog ağırlıklı. Vampir temalı bir oyun. Homefront'un tutmamış, patlamış oyunlarından bir tanesi. Bak Warhammer Vermintide 2.
Aa, Trackmania var.
Aleykümselam.
Aa bak mesela <laughs> Trackmania'ya düşen.
Acayip eğlenceliydi ya.
Evet,
Maluma ona niye şey attın ya? Dead Cells başlamasın abi. Bakarız bir ara dostum.
Trackmania çok eğlenceli. Ya ben gençken çok oynardım. Sonra devam ettim. Yani devam etmedim oynamaya da. Eskiden çok oynardım.
Sen mi atıyordun?
Bak mesela o da çok acayip. Mesela Trackmania belki pahalı gelir, anlatabiliyor muyum? PlayStation olan bir insan için bile.
Bakalım fiyatına.
Yani hakikaten fiyatı ne kadar da bilmiyorum ama her şey pahalı ya. Yani evet.
349 lira normalde, indirimde 80 liraya düşmüş. Yani aylık deluxe parasından pahalı.
Evet, Game Pass'in sağladığı avantajlardan bir tanesi de hani böyle sizin oyun ufkunuzu genişletmeye de yarıyordu. Ya da işte
Evet.
Fluttered hoş geldin.
erindiğiniz, o parayı vermem dediğiniz oyunları oynamanızı da sağlıyordu. Gene aynı avantajı sağlamış yani. Çok büyük bir şekilde ben farkı kapattığını düşünüyorum. Zamanla tabii gelişmesi lazım. Hani şu an mükemmel
Bu arada harbiden yani PlayStation oyuncusu olsan demek ki oyun almadan bir sürü içeriğin var. Gayet güzel.
olarak geldiğini iddia etmek de zor ama çok büyük bir avantaj PlayStation için.
Ya böyle mesela Surge 2 gibi para verip vermeyeceğine emin olamadığın oyunları oynamak açısından güzel. Mesela 259 lira verir misin Surge 2'ye belli değil ama sistemde varken indirip oynarsın. Ben oynarım en azından.
Oynarsın aynen öyle.
Yani bu açıdan Bu açıdan iyi.
Net oynanır
Ama bu sistemin size negatif tarafını söyleyeyim. Bence olası negatif tarafını söyleyeyim. Şu anda tüm firmalar bu sistem olayına çok önem vermiş durumda. Microsoft özellikle şu anda bu işin bayrak taşıyanı, yani önden gideni. Sony biraz onlara ayak uydurmak zorunda kaldığı için bu sisteme geçiş yaptı. Ama bu sistemin dezavantajı oyun yapma kültürünü birazcık değiştirecek olması. Çünkü bu tarz sistemler abi her ay abonelikten para kazandığı için insanlara online oyun oynamaya teşvik edebiliyor. Single oyunlar çünkü bir haftada bir ayda biten oyunlar. Taş çatlasın 2 ay oynuyorsun bir tanesini. Tabi bazen böyle özel oyunlar çıkar bir iki yıl süren ama genelde kısa sürede tüketilen oyunlar oluyor. O yüzden firmalar da bu tarz sistemleri satmak için online yapılı oyunlara, co-op deneyim sunan, servis yapısı sunan oyunlara abanıyorlar. Bu da PlayStation'la alakalı şöyle bir soru işareti akla getiriyor. PlayStation hikayeli oyunlarıyla öne çıkan bir firma. Acaba oyun yapma kültürlerini değiştirecekler mi?
O belli olmaz.
Yani biz Last of Us'lar gibi oyunlar, Uncharted gibi oyunlar yerine daha farklı oyunlar mı göreceğiz? Bence göreceğiz.
Harbi belli olmaz.
Onu söyleyeyim. Benim şahsi fikrim o. Hatta Last of Us'ın bir multiplayer oyunu gelecek. Bence multiplayer oyun tıpkı GTA Online gibi içerisinde uzun uzun vakit geçirilecek, hafif MMO öğeleri barındıran, görev alıp yaptığınız, gittiğiniz, NPC'lerle çarpıştığınız, PvP yaptığınız Red Dead Redemption Online'ı gibi, GTA'nın Online'ı gibi bir
Bunu duymuştuk, hatırlıyorsunuz. Ya şu oyuna hala kararsızım. Başlasam mı, başlamasam mı Red Dead Redemption'a?
online yapı sunacak ve servise de çok entegre olacak gibi geliyor.
Bu Last of Us diye biliyorum.
Benim şahsi tahminim, bir duyumum falan yok ama ben Sony'nin bu yönde adımlar atacağını düşünüyorum. Kaldı ki bir duyumum yok dedim ama aslında var. Sony kendisi de bunu söylediği açıklamalar yaptı. Biz çok fazla hikayeli oyun yapıyoruz ama hikayeli oyun yapmak çok maliyetli bir iş. Çok fazla para harcıyoruz. Bunun parasını çıkartmak için markalarımızı daha iyi kullanmamız lazım dedi. Bu yüzden mesela God of War'un dizisi geliyor, Last of Us'ın dizisi geliyor. Hani markalarından daha fazla para kazanmak istiyorlar çünkü çok para harcıyorlar. Ve bu servis sisteminden
Oyunun ilk 5-6 saatten sonra hikayesi sarmaya. Paşa zaten ben Red Dead Redemption 2 2 saat mi 3 saat mi ne oynayıp bıraktım. Bu oyun şey olur diyorum, çok yavaş diye herhalde.
kazandıkları paralarla da yaptıkları oyunların masraflarını çıkaramıyorlar. Kendi açıklamaları
En son hatırladım, bir tane kamp basıyorduk. Amına koyayım, vur vur bitmiyor adamlar.
bu. Karlılık oranlarını arttırmak şirketlerin her zaman için en büyük amaçlarıdır. Şirketler para kazanmak için bu işler sonuçta. Ya onların kimse bizim babamızın oğlu değil.
Eyvallah Buzi.
O yüzden herkes kendi karına, kendi cebine bakıyor. Bu yüzden de Sony ilerleyen zamanlarda online yapılı oyunların sayısını ister istemez arttıracaktır. Ama nihayetinde şöyle bir şey var.
Aynen öyle.
Kullanıcılar hikayeli oyunları seviyorlar. Electronic Arts'ın meşhur bir demeci vardı.
Abi hikayeli oyun candır ya.
Kimse hikayeli oyunlar oynamıyor artık. Hikayeli oyunlar ölüyor diye. Ölmediğini gördük. Nereye ölüyor? Hayvan gibi satıyor RDR'de, God of War'da. O yüzden bizim sevdiğimiz, daha doğrusu benim kendi sevdiğim tarzdaki oyunların ben hiçbir zaman biteceğini düşünmüyorum.
Bunu da oynamamız lazım.
Sadece Sony senede 3 tane hikayeli oyun yapıyorsa senede 2 hikayeli oyun yapıp 2 tane online oyun yapmaya kafa yorabilir ilerleyen dönemde.
God of War'ı da oynamamız lazım.
Şey diye de bir açıklama yapmışlardı bu arada. İlk gün oyunlarımızı getirmeyeceğiz. Hani onu kaldıracak durumda değil bizim.
Evet. God of War Ragnarok mesela ilk gün eklenmeyecek. Game Pass arasındaki en büyük fark bu. God of War Ragnarok'a biz dünya kadar para harcıyoruz. O yüzden de bu oyunları biz böyle 5 dolara 10 dolara satamayız.
Ha.
Yani Türkiye'de de 70 liraya satamayız. Biz bu oyunları ilk günden getirmeyeceğiz. Çıktıktan bir süre sonra getireceğiz dediler. Horizon Forbidden West gibi bir oyunun da olmamasının sebebi o.
Çünkü Horizon Forbidden West yeni çıkmış bir oyun nispeten. O yüzden önümüzdeki dönemlerde çıkacaktır. Ama çıktığı gibi eklenmeyecek. Xbox arasındaki en büyük fark o. Belki de bu sistemi almakla alakalı ilk soru işaretiniz o olabilir.
Ha.
Mesela Xbox'ta Starfield var. Çok büyük marka ve çıktığı gibi eklenecek Game Pass'e. Fakat burada o olmayacak. Aralarındaki en büyük fark bu.
O yüzden de şey endişesi de birazcık bence aradan kalkıyor ya. Hani acaba büyük bütçeli hikayeli oyunlar yapmayacaklar mı? Hayır, yapacaklar. Hani sadece zaten buraya geç getirecekleri için kazanabilecekleri para, yani para kazanabilecekleri
Para kazandıktan sonra getirecek. İstedikleri hedefe ulaştıktan sonra. Melis hoş geldin.
konseptle satmaya devam edecekler gibi geliyor bana.
Evet ama bir noktadan sonra komple servis sistemine dönmek isteyecekler mi? Oyun sektörünün ne getireceği, nereye döneceği de belli değil ki. Ben PlayStation'ın hangi yolda gideceğinden kendisinin de çok emin olduğunu düşünmüyorum. Vardır bir planları ama sonuçta bu iş biraz tüketici alışkanlıklarına bağlı ya. Yani sen neyi tüketmek istiyorsan firmalar da ona göre kendilerine bir şey yapmaya çalışıyorlar. Tabii senin tüketeceğin şeyi de belirleyen sonuçta firmalar oluyor ama bir noktada kimse tam kafasındaki plana uyarak ilerlemiyor. Herkesin planı 5 yılda bir değişiyor. 10 yıl önce Xbox'ın gitmeye karar verdiğinde bambaşka bir şeydi.
Bu oyun neymiş lan? Empire Sim mi ne?
Yok entertainment sistemi yapacaklardı, NBA maçı seyrediyordun. Xbox'ı bir eğlence aracı gibi konumlandıracaklardı. Ne oldu? Tüm planları değişti. Bir anda o işi çöpe attılar. Tamamen oyun odaklı bir firma olmaya karar verdiler. Xbox'la alakalı prensipleri değişti. Yani bu işler çok hızlı değişebiliyor.
Ama o değişikliği Xbox ikinci sırada olduğu için, yani geriden takip ettiği için yapmak zorundaydı.
Evet.
Şimdi PlayStation'ın şey avantajı var. Zaten birinci ve hani ürünleri de aslında exclusive oyunları da özel oyunları da böyle premium ürün ya. Hani bu servisin yanında uzun yıllar daha bu daha premium ürünlerini devam ettirebilecek noktada gibi geliyor.
Evet.
Dolayısıyla ben çok endişeli değilim ya.
Ya ben de öyle bir endişem yok tabii. Sony sonuçta gene iyi olduğu şeyden vazgeçmeyecektir. Bir şeyde iyiysen devam edersin onda ama bir noktada biz işte bu işten daha fazla para kazanmalıyız diye elindeki gücü o firmaların, kaliteli oyun yapmayı bilen firmaları farklı işlere yönlendirecek mi?
Ne yapayım, hoş geldin.
Onu bir göreceğiz bakalım. Kataloglar böyle. Ben bu arada net olarak PlayStation kullanıcısıysanız aldığınızı düşünüyorum. Yani PlayStation kullanıcısı olup da bu kataloğu almayan insan
Direkt alırlar ya. Burada mesela PlayStation kullanıcısı olup alan var mı?
ya oyun oynamıyordur. Yani FIFA falan oynuyordur sadece. Ya da PlayStation'ı kaldırmıştır kenara, artık kullanmıyordur yani. Bence PlayStation aktif kullanan herkes bir şekilde bunu alır.
Bir de ben abi şey yapayım ya, nasıl yaptıklarını bilmiyorum ama internette gördüm. Böyle 2028'e kadar almış olanlar falan var. Bir de uygun fiyatı hani.
Çüş.
Evet.
<laughs>
Ya bir çakallığını bulmuşlar galiba. Bir şey yani, bir internetten araştırın arkadaşlar.
Oğlum 2028 ne lan? 2028'e
Harbi lan oğlum, bak araştırın. 2028'e kadar kitleyin oğlum.
kadar adamlar 2028'de bunu açık tutacaklar mı? O bile belli değil yani. Helal olsun, alan kişiyi tebrik ediyorum buradan.
Hani 6 7 4 bin lira para vermiş gibi değil. Orada hakikaten bir açık mı var? Bir şey var. Ya bir bakın arkadaşlar. Bir
Ya
<laughs>
yöntemi var. Ya biz Xbox'ta da yaptık ya aynısını. 3 senelik aldık falan ya.
3 sene alabiliyordun evet.
Ona benzer bir şey var galiba ama dediğim gibi ben hani çok nasıl olduğunu araştırmadım. İnternetten bir bakın.
PS Plus olayı kabaca böyle. Artık bu sistem ay ay gösterecek bize ne vaat edeceğini. Her ay girecek oyunu açıklayacaklar. Her ay sistemden çıkacak oyunu duyuracaklar.
Ana Overcooked arkadaşlarınla yaptın değil mi?
Yani sistem aslında biraz da ilerledikçe ne kadar kıymetli olduğunu bize gösterecek.
Payday.
Ben özellikle şeyi merak ediyorum.
Payday'de hiç oynamadım.
Bir ayda mesela kaç tane oyun ekleyecekler? Kaç tane oyun veda edecek? Bunlar da çünkü sistemin kalitesini belirleyecek şeyler olacaktır. Bu arada bu videonun destekçisi MSI'ye teşekkür ediyorum. PlayStation 5'in içerisinde bir SSD taktık. Hatta onun macerasını Şebnem Bey'iniz kanalına yükledik. Oradan da seyredebilirsiniz. Olaylı bir takış <laughs> oldu çünkü. Ve şu anda da ilk kez PlayStation 5'i açtık. SSD otomatik olarak tanıdı zaten. Biçimlendirdik SSD'yi ve okuma hızını verdi. 2 TB'lık bir SSD, okuma hızı da gördüğünüz gibi burada yazıyor. Yani artık PlayStation 5'e default olarak bu SSD'yi Kullanabilirim. İki kullanıyor. Yükleme süreleri çok hızlı. Fakat bu da gayet iyi bir performans sunuyor diye bu arada yazma süresi azalacakken bu soğutucu sayesinde SSD pıt pıt diye tekrardan kendi yazma hızını koruyabiliyor.
Burası biraz sponsorlu şey, o yüzden bizlik bir şey yok. Ben bilmiyorum o yüzden. PlayStation 5'im bile yok. <laughs> Hitman oynasana var ya, tam senlik. Harbi mi la?